Zetina üç yüz sekiz serisi Piko dikiş nakış makinesi. Arkadaşlar bu makinede ne hata vardı? Bugün bakıma geldi. Şimdi makinede iğne kullanım hatası vardı. Bu kısımda çukurlaşma var. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle tutalım. Bunun oluşma sebebini anlatacağım size. Bu plakanın bu hale gelmesinin tek sebebi yanlış iğne kullanımıdır. Makinede kumaş neyse ona göre iğne kullanmanız gerekiyor. İğneler de kendi içinde birçok sınıftır, kalitedir. Ee, yani bunun en çok tavsiye ettiğim nedir? Alman malını öneririm, Japon malını öneririm. Çin malının ve diğer ülkelerin ürettikleri iğneler de vardır elbet kalite ama belirgin olaraktan piyasada olan iğneler Alman malı tercihen ve Japon malıdır. Buna dikkat edin. Kumaşınız örme ve dokumaysa ona göre yuvarlak uçlu, sivri uçlu, e, iğneler vardır. Bu iğneler hakkında e, detaylı bilgi mevcut, sayfamda da var. E, YouTube makina videolarım var, Sır Makina olarak. Oradan da bilgi edinebilirsiniz. İğneler hakkında detaylı video yapmıştım daha önce. Uygun iğne kullandığınız zaman makinalarınızda hasar oluşmaz, maddi sorun meydana gelmez arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.